Bugün birlikte kivinin katı meyve sıkacağını inceleyeceğiz. Öncelikle ürünümüzü hızlı bir şekilde şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Ürünümüzün parçaları inceleyelim. Kilidini açtık bu şekilde. Gördüğümüz üst kapağını çıkarttık, koruması. Kesici bölme, asıl işlem burada yapılıyor. Rendeye benzer bir şekilde bıçaklar var. Koruyucu plastik bölmesi burada. Bu püreyi ve suyu ayırılan nokta. Bu püre kabı büyük olan siyah. Ana gövdemiz de bu şekilde. Yerine monte ettikten sonra yardımcımla birlikte deneme yapalım dedik.
Bu kadar yeter.
İlk önce nar, sert bir meyve. Bilakis kabuğuyla birlikte denemek istedik. Yani kabuğunu falan çıkarmadan direkt denedik. Biraz zorlandı. Ki biz de zaten gücünü test etmek için yaptık. İsterseniz kabuğunu soyabilirsiniz. Gürültü çıkardı biraz ama gayet başarılıydı bence. Biz onayladık. Çünkü başarılı bir şekilde suyuyla püresini ayırdık. O, üç düğmesiyle ayarını ayarlayabiliyoruz.
Çiş yaptım.
Şu an tuttuğumuz bölüm suyun olduğu bölüm. Evet, suyunu ayırdık kısa bir sürede. Hemen bardağın içerisine bakalım. Evet, şu şekilde.
Baba ben içeceğim.
Güzel. Püresi burada bu şekilde. Püresi normalde püre kutusunun içerisinde birçoğu. Nar biraz zorladı. Çünkü dediğim gibi kabuğuyla attık. Armut deneyeceğiz. Armudu da kabuğunu soymuyoruz.
Ben kalmadım.
Armut da zorlanmadı diyebiliriz.
Biraz ben
Kolayca yaptı ve lezzetli bir şekilde de suyu. Tabi kullandığımız meyvenin ekşi ya da tatlı olması da önemli.
Baba şimdi bunu buna tak. Hadi şunu buna tak. Buna tak. Buna, buna buna.
Evet, armut suyumuz da hazır.
Baba ben de içebilir miyim? Armut suyu.
Evet, başarılı, beğendik. Şimdi de biz havuçları deneyeceğiz. Az önceki görüntümüzde havuç suyumuzu gördünüz. Montaj esnasında biz armutu öne aldık. Yani nar, armut, havuç şeklinde yapalım dedik montajda. Ama normalde havuçlarımızı az önce yapmıştık. O görüntüyü sizinle paylaşıyoruz.
Havuçlarımız da gayet güzel bir şekilde ayrıldı. Suyuyla püresi çok güzel gözüküyor. Şimdi tekrar yıkadıktan sonra yıkaması biraz zahmetli yalnız. Çünkü temizlemek gerekiyor. Özellikle keskin bıçağın olduğu bölüme dikkat etmek lazım. Geri monte ediyoruz. Kilidini de şöyle kapattık.
Let me take you home. Let's cut the chase. To every man there's two sides. What do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of.
Biz beğendik, onayladık.